Basın mensubu arkadaşlar, bugün Aydın'da ilçe başkanlarımız ve belediye başkanlarımızla buluşuyoruz. Birlikte önümüzdeki süreçte yapacaklarımızla ilgili görüş alışverişinde bulunacağız. Aydın'ın temel problemleriyle ilgili görüş alışverişinde bulunacağız ve Aydın'ın geleceğini planlama konusunda ortak bir çalışma yürüteceğiz. Öncelikle bütün Aydın halkına teşekkür ediyorum. 2009 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni Aydın'da yerel iktidar yaptı. Bütün belediye başkanlarıma ve il genel meclis üyelerime teşekkür ediyorum. Aydın'da Aydın halkının bize gösterdiği güvene karşı yüzümüzü kara çıkarmadılar. Sosyal demokrat belediyeciliğin kaynak yaratan, üreten, halkla birlikte yöneten belediyeciliğin ne olduğunun en somut örneklerini gösterdiler. Onların başarısı sayesindedir ki bugün 2014 seçimlerine giderken bizim dışımızdaki partilerin Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasından yetişmesi dahi mümkün olamamaktadır. Aydın'ın her bölgesinde yaptırdığımız anketlerde gururla söyleyebilirim, Cumhuriyet Halk Partisi arayı açmıştır. Artık 2014 seçimlerinde Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere Aydın'ın ilçe belediyelerinin tamamında Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının garanti olduğu, kesin olduğu tescillenmiştir. Bunu iktidar da bilmektedir, başbakan da bilmektedir. Zaten başbakanın son dönemde özellikle yerel seçimlerde Ege bölgesi ve Aydın söz konusu olduğunda ortaya çıkan gerginliğinde Aydın'da Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızın yerel yönetimlerinin bu başarısının en büyük payı ve katkısı olduğunu biliyoruz. Değerli arkadaşlar, bu önümüzdeki seçimlerden sonra, yani yeni bir hizmet döneminde büyüyerek devam edecek. Yeni dönemde Aydın bir başka biçimde hazırlanıyor. Aydın artık hepiniz biliyorsunuz ki Türkiye'nin 30 büyük şehrinden birisi. Büyükşehir Belediyesi oluyoruz. Büyükşehir Belediyesi olma ölçülerine göre gerek Aydın Belediye'miz, gerekse ilçe belediyelerimiz kendi organizasyonlarını tamamlıyorlar, tamamladılar, hazırlıklarını buna göre sürdürüyorlar. Tek bir hedefimiz var. Halkla beraber yöneteceğiz ve kentin kaynaklarını halkla paylaşacağız.
Tek bir hedefimiz var. Daha özgür bir kuşak istiyoruz. Daha özgür bir kent halkı istiyoruz. Günlük yaşamına müdahale edilmeyen, yaşam tarzına karışılmayan, kendisini özgürce geliştirebilen bir Aydın halkının geleceğini hep beraber yaratacağız. Biz gençlerimizin daha entelektüel, teknik, teknolojik bütün imkanları kullanarak özgürce kaygı duymadan yaşayacakları bir Aydın istiyoruz. Biz yöneticilerin terbiye ettiği bir kuşak değil, yöneticileri terbiye eden ve ortak bir anlayışla kentle ilgili kararları veren bir yerel yönetim istiyoruz. Biz Taksim Gezi Parkı'nda yapıldığı gibi iktidar ben her şeyi bilirim mantığıyla hareket etti. Hatta iktidarın da ötesinde yerel yönetimin vermesi gereken bir kararda başbakanın tek adam olarak ben istediğimi yaparım anlayışıyla yönetilen bir ülke istemiyoruz. Sosyal Demokrat belediyelerde, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde kent halkı kentle ilgili kararı kendisi verecek. Kentin nefes alan alanlarını talan etmeyeceğiz. Rantiyeci bir belediye anlayışı yaratmayacağız. Tam tersine çevreye saygılı, insana saygılı bir yerel yönetim anlayışı yerleştireceğiz. Çevrenin ancak özgür insanla birlikte var olabileceğini bilen bir siyaset anlayışına sahibiz. Ve özgür insanın ancak duyarlı bir çevre içerisinde gelişebildiğini bilen bir anlayışa sahibiz. İşte bizim Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız Türkiye'nin her yerinde ve özellikle Aydın'da bugüne kadarki çalışmalarında bu hassasiyete özen gösterdiler. O kentlerde yaşayan halk mutluydu. O kentlerde yaşayan orta yaşlılar, gençler, öğrenciler, işçiler, o kentin halkı, hemşerileri, herkes mutluydu. Şimdi yeni dönemde büyükşehir ve ilçe belediyeleri arasında uyumlu bir çalışmayla, koordinasyonla kentin kaynaklarını bütün kent ölçeğinde daha planlı bir şekilde kullanarak daha özgür, daha mutlu kentli hemşeriler ve kent yaşamı yaratacağız. Bu toplantımız bu anlamda bir geleceğe hazırlanma toplantısıdır. Bu toplantımız bir seçime hazırlanma toplantısı değildir. Biz seçimi bitirdik. Biz seçim sonrasında Aydın halkının bugün Türkiye'de haklı olarak gençlerin meydanlarda isyan ve itiraz ettiği olumsuzlukları yaşamayacağı bir yönetim ortamını birlikte nasıl sağlayacağımızı konuşacağız.
Ve ben değerli belediye başkanı arkadaşlarımızla, ilçe başkanlarımızla bu sağlıklı yürüyüşü birlikte gerçekleştireceğimize inanıyorum. Aydın halkına bir kere daha gösterdiği güven için layık olacağız. Ben yüzümüzü kara çıkarmayan belediye başkanlarımıza ve bundan sonra da kara çıkarmayacağına inandığım belediye başkanlarımıza bir kere daha teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bakın Türkiye son bir haftadır, hatta bir haftayı geçti, 8. gününe giriyor. Çok ilginç bir gelişme yaşıyor. Eminim bu gelişme toplumun büyük bir kesimini önemli ölçüde şaşırttı. İktidarıyla, muhalefetiyle, siyasetiyle, siyaset dışı alanla, bilim çevreleriyle, üniversitesiyle, gazetecisiyle, basınıyla sizler de beraber olmak üzere herkes, hepimiz gelişmeleri dikkatle izliyoruz, şaşırıyoruz. Evet, itiraf ediyorum, şaşırıyoruz. Neye şaşırıyoruz? Toplumun neden patladığına şaşırmıyoruz. Toplumun böyle bir patlak vereceğini, böyle bir itirazı geliştireceğini biliyorduk. Bundan önce çoğu kez bunu dile getirdik, ifade ettik, ikaz ettik. Sayın Başbakan'ı ikaz ettik. İktidar mensuplarını ikaz ettik. Ben yaptığım konuşmaları hatırlıyorum geçmişe dönüp baktığımda. Bu demokrasi ipotekli demokrasidir. Özgürlükleri ortadan kaldırdığınız bir ülkede halkın nerede nasıl tepki vereceği belli olmaz. Türkiye'yi diktatörlüğe taşıyorsunuz. Türkiye'yi totaliter bir faşizme taşıyorsunuz. Her şeyi bilen tek adam diktatörlüğüyle Türkiye yaşayamaz, yürümez. Bu halk buna itiraz eder, isyan eder dedik. İktidara dinletemedik. İktidar, Başbakan başta olmak üzere AKP ciddi bir güç zehirlenmesi yaşadı arkadaşlar. Toplumun, halkın 3 seçimden bu yana samimiyetle ve iyi niyetle verdiği desteği, oy desteğini kontrolsüzce her istediğini yapabilme yetkisi olarak anlayan ve algılayan bir Recep Tayyip Erdoğan ortaya çıktı. Balkon konuşmalarını sadece seçimden sonra zafer sarhoşluğu içerisinde sarhoşlukla söylenmiş konuşmalar olduğunu şimdi görüyoruz. İktidar uzun zamandan bu yana toplumun her kesimine, ama her kesimine kendi kafasının içindeki yaşam biçimini dayatmaya kalktı. Bakın, Türkiye Kabul edilemez biçimde milli bayramlarını kendi devletiyle, kendi iktidarıyla, hükümetiyle, kendi polisiyle, kendi güvenlik güçleriyle çatışarak kutlamak zorunda bırakıldı. 2 yıldan bu yana bayramlarını çatışarak kutlamak zorunda kalan bir halk var. İnsanların kaç çocuk yapacağına, çocuğunu nasıl doğuracağına, el ele gezip gezmeyeceğine, ne yiyeceğine, ne giyeceğine, nasıl konuşacağına, okulda neyi okuyacağına, hangi biçimde eğitileceğine, okula nasıl girip çıkacağına, her alana müdahale eden bir iktidar profiliyle karşı karşıyayız. En son olarak başbakan çıkıp düşünebiliyor musunuz? İçeceksen evinde iç diyerek bütün bir toplumu içenler ve içmeyenler diye kategorize etmiş ve içenlerin hepsini ayyaş kategorisi içerisine koymuş bir başbakan örneği gösteriyor. Bunları uzatmak mümkün. Ve buna ilk önce gençler itiraz etti. 90'ların gençliği itiraz etti. Dikkat edin. O meydanlardakileri bir siyasal parti örgütlemedi. O meydanlara herhangi bir siyasal organizasyon insanları oraya dökmedi. O meydanları iktidarın yaşam tarzı dayatma anlayışına itiraz eden, bireysel hak ve özgürlüklerini savunan, kendi milli değerlerine itiraz edilmesine tahammül edemeyen, Cumhuriyet değerlerine sahip çıkan, Atatürk'e sahip çıkan, çağdaş yaşama sahip çıkan, bilimsel düşünme hakkına sahip çıkan, özgür konuşma, özgür düşünme, iktidar tarafından bir marangoz edasıyla yukarıdan aşağı biçimlendirilmeye itiraz eden gençlerin ve orta yaşlıların itirazını yüksek sesle sokaklarda dile getirdiği bir düzen, bir isyan var. Değerli arkadaşlar, bu olay demokrasinin sadece sandıktan ibaret olmadığı gerçeğinin en açık, en pratik, en yalın ifadesidir. Sandık demokrasinin önemli bir unsurudur. Ama sandık sadece iktidar mekanizmasının başına kimin geçeceğini tespite yarayan bir unsurdur demokraside. Sandık, iktidar mekanizmasını eline geçirenin her istediğini istediği gibi yapabilme hakkını tanıyan bir mekanizma değildir. Demokrasi, iktidar sahiplerinin bir toplumu kendisi gibi düşünmeyenleri kendisi gibi düşünmeye zorlayacakları bir sistem, bir rejim değildir. Demokrasi toplumda çoğunluk olmayanların ya da iktidarı elinde bulundurmayanların da iktidara katılabildiği rejimlerdir.
Bu noktada bunu görmeyen AKP'ye ve özellikle Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a halk meydanlardan demokratik itirazını ifade etmiştir. Bu bir provokasyon değildir arkadaşlar. Bunu provokasyon olarak göstermeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Evet, ortada bir provokasyon vardır. Ortada bir provokasyon vardır. O provokasyonu yapan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Başbakan baş provokatör olmuştur. Değerli arkadaşlar, bir başbakan toplumda 1 milyon insanı ben sokaklara yığarım, zor tutuyorum diyerek örtülü olarak kendi yandaşlarını tahrik etme hakkına sahip değildir. Başbakan o %50'yi ben evde zor tutuyorum diyerek kendisine oy verenleri aslında gizli gizli örtülü olarak bakın hazır olun, sopaları elinize alın, sokaklara çıkın diye provoke etme, tahrik etme hakkına sahip değildir. Baş provokatörün provokasyonu ne yazık ki ilk meyvesini dün Rize'de vermiştir. Rize'de gençlerimize, demokratik hakkını kullanan gençlerimize sivil ve iktidar partisine yakın olduğu ifade edilen, henüz daha ne kadar netleşti bilemiyoruz, göreceğiz, ifade edilen sivil kesimlerden saldırı başlamıştır. Bu baş provokatör Recep Tayyip Erdoğan'ın sorumsuzca davranışlarının en acı örneğidir. Değerli arkadaşlar, Başbakan Twitter'dan rahatsız olmuş. Sosyal medyadan rahatsız olmuş. Rahatsız olmayacak. Rahatsız olmayacak. %50, %49 oyla iktidar olmuş bir başbakan olarak bunun ne anlama geldiğini anlayacak, okuyacak. Halkın ne hissettiğini anlayacak. Ne düşündüğünü anlayacak. Değerli arkadaşlar, bakın Başbakan Twitter'dan rahatsız olduğunu söyledi. Sosyal medya operasyonları başladı. Bir ülke düşünün ki başbakanın ağzından çıkana göre operasyon yapıyor. Dün İzmir'de 34 gencimiz evlerinden gözaltına alındılar. Niye? Twitter'daki mesajlar nedeniyle. Neyi yayınlamışlar? Çocuğun saçından, kız çocuğunun saçından tutup silkeleyen polisin resmini yayınlamışlar. Eğer birisi hakkında soruşturma yapılacaksa o kız çocuğunun başından saçını çeken ve ona şiddet uygulayan polis hakkında soruşturma yapması gerekiyor savcıların. Ama başından bu yana söylediğimiz siyasallaşan yargı ibresini başbakanın talimatına göre almış.
Başbakanı anlamak mümkün değil. Twitter'dan ve sosyal medyadan rahatsız olmuş. E peki Fatih Projesi kapsamında okullara dağıttığın tabletleri niye dağıttın o zaman? Ne yapacak o çocuklar o tabletleri? Çay tepsisi olarak mı kullanacak? Niye verdin o çocuklara? Bir taraftan övüneceksin başbakan olarak, ben bilgisayar kuşağı yetiştiriyorum. Bilgisayarla okullarımıza tablet dağıtıyorum. Evet güzel, tebrik ediyorum. Okullara tablet dağıtmak güzeldir. Ama sadece okullara tablet dağıtmak değildir güzel olan. O tabletin o kuşakları özgürleştirdiğini bilmek ve ona tahammül edebilmektir asıl büyüklük. Başbakan o tabletlerle aslında kendi kafasındaki kindar gençliği nasıl yaratabilirim planıyla hareket ettiğini de bu şekliyle, bu öfkesini dile getirerek ikrar etmiştir. Ama bir şey açıkça ortaya çıkmıştır ki ne yaparsanız yapın halk özgürlüğünden vazgeçmeyecek. Halk totaliter bir marangozun kendisini sağından solundan biçerek istediği kalıba sokmasına müsaade etmeyecek. Türkiye'de bir haftadan bu yana meydanlarda provokasyon değil, özgürlük talebi vardır. Türkiye'de bir haftadan bu yana meydanlarda kendi haklarını savunan, kararlı bir şekilde savunan, demokrasinin bayrağını, özgürlüğün bayrağını taşıyan gençler vardır ve onu provoke eden, şiddetle onun üzerine yürüyen bir iktidar vardır. Hükümet ve başta başbakan bu süreçte sınıfta kalmıştır ve yönetemez hale gelmiştir. AKP hükümeti artık Türkiye'yi yönetemiyor. Başbakan Türkiye'yi yönetemiyor. Öfkesinin, iktidar güç zehirlenmesinin ve iktidar küstahlığının içerisinde tutsak düşmüş, kendi kompleksleri içerisinde halkı, toplumu bir maceraya sürükleyen anlayış Türkiye'de hakim olmuştur. Ama iktidarın zorbalığının ve diktatörlüğün sonu gelmiştir. Artık Türkiye'de hiçbir şey bundan sonra dünkü gibi olmayacak. Önümüzdeki dönem gerçekten Türkiye'nin geleceği açısından umutlu, umut veren demokrasinin, Türk demokrasisinin bu süreçten güçlenerek çıkacağının işaretlerini aldığımız bir süreçtir. İktidara derhal bu meydanların sesine kulak vermesi çağrısı yapıyorum. Demokrasi talebine kulak vermesi çağrısı yapıyorum. Özgürlükleri ve demokrasiyi geliştirmek için Doğayı katleden ve ben her istediğimi yaparım anlayışıyla hareket eden tavrından vazgeçme çağrısı yapıyorum. Yönetemeyen hükümetin derhal istifa etmesi ve Türkiye'de kendi bu süreci anlayabilecek yeni bir hükümet yapısının derhal kurulması gerektiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, baştaki söylediğim konuya tekrar dönüyorum. Halkın nefes aldığı, kentlerin nefes aldığı, doğanın korunduğu, çevrenin korunduğu, insanın insan olarak değer gördüğü, kişinin yaşam hakkına saygı gösterildiği yönetimler sosyal demokrat yönetimlerdir. Biz belediye başkanlarımızla bugüne kadar taşıdığımız ve getirdiğimiz birikimi bugünden sonra meydanların bu taleplerini de bir kere daha değerlendirip dikkate alarak önümüzdeki dönemde daha mutlu bir Aydın, daha mutlu bir Türkiye yaratma konusunda sorumluluğumuzun farkındayız, sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bu duygularla Türkiye'nin ve Aydın'ın geleceği aydınlıktır, aydınlık olacaktır diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Basın mensubu arkadaşlarımızın soruları varsa alabiliriz. Daha sonra Aydın Belediye Başkanımızı makamında ziyaret edeceğiz. Belediye başkanlarımız ve ilçe başkanlarımızla beraber. Sonra da çalışmalarımıza devam edeceğiz.